33 TM 01 Cihangir Göktaş, Birleşmiş Milletler. Cihangir Göktaş Kennedy. Burası Türkiye Mersin Hacı Baba. Herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Nereye komutanım? Ha. Komutanım merhaba.
Merhaba.
İyisin.
İyidir abi.
Sağlığımız yerinde çok şükür.
Yerinde çok şükür.
Bizden video bekleyen dostlarımız vardı.
Hı hı.
Güzel dostlarımız.
Hepsine sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Karınca duası dediniz az önce, ben tam şey olamadım.
Karınca duası eskiler daha bir mürekkebi dağılarak, şimdiki daha bir toplu şekilde çıkıyor. Üçlüsü beşlisi çıktığı söylenebiliyor. Nazar boncuğu yerine geçebiliyor. Bayağı kıymetli. Değerli yani. Hatta baskıda da kullanılabiliyor bu sweatshirtlerde. En son teknolojiye göre burada bizde çevre var. Sezinletmiyor ama etrafa bayağı bir iyi durumda yani.
Karınca duasını iş yerimizden ve evimizden eksik etmeyin söyleniyor komutanım. Ne kadar?
Tabii tabii, karınca duası her zaman bereket duasıdır. 10 yılda bir, 5 yılda bir mutfağınızda kontrol toz şekerin de çoğaldığını görürsünüz. Tuzun çoğaldığını görürsünüz. Yemeklerin çoğaldığını görürsünüz. Berekettir yani. Karınca duası iyidir. Berekettir. Bolluk. Gerçek yani. Allah'tandır.
Yani karınca duası nereden geliyor komutanım? İçinde karınca kelimesi geçiyor.
Öyle bir durum değil. Çeyiz olarak düşünürsek, dükkanları shopping center, çarşı olarak düşünürsek, avuç içi aya dediğimiz konuya denk geliyor. Hepsinin toplamı 3.17 mevlütlere denk geliyor. Allah avuçlarını açıp avucunun içi dahil, yani çizgiler dahil, alın yazın dahil, namazın olsun, itikat. Burası İslamiyet, Türkiye, Mersin. Türkiye'de İslamiyet ve Müslümanlık geçerli. İbadettir. Seccade, din diyanet malzemeleri, tesbihler, ip, sicim, sicil, Hepsi geçerli.
Komutanım tesbihler dediniz. 33 var.
Alın yazısında. Efendim?
33 var, bir de 99 var.
Olur inisiyatif. 9'da
99 Allah'ın 99 ismi zikrediyoruz.
doğrusu 9999 binliklidir de bu yasaklı konu gösterilmez yani.
Anladım komutanım.
Kabe'de de var, her yerde, dünyanın her yerinde var. Önemli iş adamlarında bunlar gizli taktik kasalarda her yerde tutuluyor, tutulmakta. 99'lu da var, 33'lü de var. Normal yani. Gerisi de yüzük ölçüm falan.
Bugün şıksınız komutanım.
Normal.
Normal.
Hı hı.
Bugün biraz durgun gördüm seni komutanım. Sakin, durgun gördüm.
Ya normal bir sorun.
Yani normal sabahları durgunluk halim.
Evet.
Öğleden sonra daha farklı bir şekil.
Farklı bir durum yok. Her zaman aynı.
Uykuyla aranız nasıl komutanım? Günlük kaç saat uyursunuz?
Uyku 7 saat, 8, 8,5, 10 saat o civar. Normal yani.
10 saatin üstü zararlı deniliyor, doğru mu komutanım? Beyin uyuşuyor diyorlar.
Ben ona karışmıyorum. Ama ruh siniri, doktorları, Hipokratları. Herkesin yaşantısı kendisini ilgilendirir. Yapacak bir şey yok.
Biraz da İstanbul'dan bahsedelim komutanım. İstanbul neden Yeditepe?
Ben İstanbul'un yüz ölçümü bakıldığında elastiktir zaten. Her türlü elastik 9 tepede gözükür, 10 tepede gözükür, 7 tepede gözükür, normaldir.
Fatih Sultan Mehmet fethetti biliyorsunuz komutanım. Sizin emirlerinizle İstanbul fethedildi.
Benim emirlerimle <laughs> falan değil de konu atalar dedeler var tabi var.
Yani atalarınızın, dedelerinizin talimatıyla bu işler.
Herkes, hepimiz varız. Herkes var, herkes var, olmayan yok.
Çünkü Fatih Sultan Mehmet öyle bir kuşatmış ki, İstanbul'u öyle bir almış ki ve şu anda bütün dünyanın gözü İstanbul'da.
Vay, imtihanlar açık yani herkes imtihanlara girip çıkabilir. Aynı tarzda da alır. Ehliyettir yani. Ehliyet herkesinki aynıdır. Herkesin arabasının ışığı kendisini ilgilendirir içerisi. Kimse kimseye enterese etmez ama durum farklı durum.
Sonuçta herkesin yaşantısı kendisini ilgilendirdiği gibi hukuk da kendisini ilgilendirir. Tıp da kendilerini ilgilendirir. Herkesin bulunduğu tıp hukuksal çerçevede sağlık durumu kendisini ilgilendirmektedir. Hipokratlarını, pratisyenlerini ilgilendirmektedir. Konuya karışmamak gerekmektedir. Bize söylenilen böyle. Biz de karışmadık. Biz de kendimizinkilerinkine karışmıyoruz. Onlar bize karışmıyor ama konu aynı çizgide, aynı doğrultuda da gidiyor olabilir. Doğduk doğalı da aynı gözükebilir ama fark mutlaka vardır. Onlarınkinde de vardır, bizimkinde de vardır. Yaş ortalamasında, çevre uyarlama, yani endişe edilecek bir şey yok. Kesinlikle. Yaşı büyükler arasında da aynı. Aynı gidiyor gözükür ama aynı değildir yani. Herkesin kafa dengi, efendime söyleyeyim, herkesin yaş ortalaması, kendi değerleri kendisini ilgilendirir. Renkler, zevkler tartışılmaz yani. Gerek yok. Herkesin renki bir yerde atar yani. Renktir.
Gökkuşağında da renkler var değil mi komutanım?
Tabii gökkuşağı da var ama o aynı gidemez yani.
Neden gökkuşağında çok renkler var komutanım? Bilginiz var.
Ben o konuya karışmıyorum. Niye çok niye az, ben o konulara girmiyorum.
Anladım. Yasaklı konu, anladım komutanım.
Tabii.
Hani bizi aydınlanmak açısından yani
Tabii tabii de o öyle değil yani konu.
senden bilgi.
İbadetli olan var, olmayan var diyor. Gökkuşağını gördüm biz diyor, resim, fotoğraf, resim sergisi falan. Ben bu konular yanlış şeyler. Ben karışmıyorum o konulara.
Pili yok. Pili olmadığı için çalışmıyor.
Çözümlenemez yani. Hukuka da başvursanız bu çözümlenecek bir şey değil. Gerek yok. Zorlamayla değil.
Yok ya, satacağım ben.
Alaaddin bir bak var ama o da onda işi var abi, dur. Oraya otur da meşgul etme, şey film çek, şey çekiyor herhalde. Saat alır mısın? Bir bak sen. O kafadır abi. 70 ya da 120'ye kadar var.
Evet komutanım. Üçüncü Dünya Harbi ile ilgili stratejik konulara girelim mi komutanım? Üçüncü.
Üçüncü Dünya Savaşı gizli taktiktir. İkinci Dünyaya persenk Birinci Dünya Savaşı'nın kendisidir. Ama 2, 3, 4, 5 uzatabiliriz konuyu. Sorun da yok.
Evet.
Sonunda yine keser atar. Eski Roma rakamlarını ne kadar kullanmasak kullanıyoruz. Keser atar yani.
Biraz Mersin tarihine değineyim komutanım. Mersin'de Fransızlar, Yunanlar, İngilizler çok yaşamış. Ve burada Mersin'de gerçekten turizm anlamında çok güzel yerler var.
Ya yaşasın, bir zararı yok. Şimdi sonuçta yaşamaları derken bu izin almadan yaşayacak değiller. İzin belgeleri olmadan yaşayamazlar. Bizler nasıl orada izin belgemiz olmadan yaşayamıyorsak onlar da burada izin belgesi olmadan yaşayamaz. Hiç endişe edilecek bir durum yok. Geçmişte de gelecekte de günümüzde de. İlla ki var yani. Sertifikaları, belgeleri, kullanıma açık alanlar olsun, kapalı alanlar olsun, tabelalarla rahatsızlık dolayı her tür çeşit bildiriliyor.
Komutanım 2023'te biliyorsunuz Lozan Anlaşması gereği yeraltı zenginliklerini kullanabileceğimiz söyleniyor. Ve kısa bir gün içerisinde Ağrı'da bir altın madeni bulundu. Bunları çıkarabileceğiz. Yani bu altın madeni aşağı yukarı 1,5
Ben o konulara girmiyorum. Siyanür civadır, ben karışmıyorum. O konular yasak.
yani altın savaşlarda bize gerekli olan
Yok, ben karışmıyorum. Yeterli kuyumcularda yeterli, her türlü rezerve de yeterli. Sıfıra sıfır çıkıyor. Daha bunda taşımaz zaten. Kuyumcularda nereye dolduracaksın? Taşımaz yani. Boş.
kuyumcular altın dolu diyorsunuz yani.
Herkes zengin. Gerek yok yani. Bir Türkiye insan.
Yastık altında da var.
Tabii. Yastık altı dedikleri de aynı şey. Hazinede zebil taşımaz yani.
Yastık altını çıkarmak mı doğru, çıkarmamak mı doğru komutanım?
O şeyin üstüne bak. Git en üstte bak.
Altınları.
En üstte.
Açma dahil 60.
Valla kendileri bilir. Yastık altı yastık diye bir şey yok.
Yani kişinin şahsi bileceği bir şey.
Tabii.
Kimse buna müdahale edemez.
Tabii.
Evet komutanım.
İsterse ömür boyu saklar, kimse karışamaz yani.
Evet. Yani altın dar gün dostu deniliyor kısacası.
Hasan ne tarafta?
Dar günde gerekli olan bir şey.
Öyle öyle gerekliyse öyle yani. Gerekli değilse başka başka haftalara, başka aylara, yıllara, senelere bu böyle yani.
İmkanımız varsa, yani imkanımız varsa altın alalım, yastık altı yapalım.
O olacağı odur yani ya. İster yatağın altına doldur, ister üstüne, ister yastığın altına yani saklamak, gizlemek daha iyidir tabii.
Evet komutanım.
Gelecek için de, geçmiş için de, gelecek için de.
Evet komutanım, çok doğrusunuz.
Seyircilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı komutanım?
Buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Evde silah yandan dökeyim rahat et.
Her zaman olduğu gibi sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz.
Hı hı.
Sayfamızda arkadaşlar güzel yorumlar yazalım. Çünkü sayfamızda yazılan her yorum hem komutanımı ilgilendiriyor hem beni ilgilendiriyor. Uslup, topluluk kurallarına uyarak bilmek istediğiniz şey olursa bana yazın. Ben buradan komutanımla video çekerken zamanım da bazen kısıtlı oluyor.
Hor kullan.
Kusura bakmayın yani beni de kimse yanlış anlamasın.
Bir şey kesmiş böyle. Mesela şunu
Ben istiyorum ki komutanım sevdikleriyle beraber olsun. Sevenleriyle beraber olsun.
ucaları
Her şey güzellikle, kardeşlikle, sevgi, saygı çerçevesinde olsun.
Emir.
Buradan ben de herkese sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Allah'a ısmarladık. Bir dahaki videoda buluşmak ümidiyle Allah'a emanet olun. Dostça kalın.
Eyvallah.